Son yıllardır hep gündemi belirleyen P K K olmuştur. Saadet Partisi terörde gelinen son nokta ile Türk bayrağını indirme olayını ve ülke gündemini oluşturan konuları değerlendirdi. Saadet Partisi Genel Merkezi altıncı Bölge Öğretmen Müfettişi Hatice Toroğlu basın toplantısı düzenledi. Hatice Toroğlu basın toplantısında şunları söyledi.
P K K terörünün başladığı bin dokuz yüz seksen dört yılından bugüne kadar terörün seyrini hatırladığımızda insan ister istemez nereye gidiyoruz, nerede bu devlet diye çığlık atası geliyor. Bombaların, şehit cenazelerinin açamadığı ölmüş kalpleri, sağır kulakları acaba ne açabilir? Terör başlangıçta Cudi Dağı'nda, Kandil Dağı'ndaydı. Şehirlere ineli çok oldu. Artık şimdi toplu şekilde insanları kaçırma, il yollarını kesme, şehir merkezlerinde kimlik kontrolü yapma noktasına geldi. Bir de baktık ki bu merhaleye de geçip askeri garnizonları basıp gönderdeki Türk bayrağını indirme noktasına geldi. Hükümet ve başbakanın teröre bakış açısı anarşiye büyük cesaret vermiştir. Olanları barış süreci açılım kelimeleriyle ifade etmektedirler. P K K'nın Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki temsilcilerinin her vesileyle tekrar ettikleri özerklik kelimesinin ne manaya geldiği anlaşılmıyor mu? Anarşinin seyrine bakıldığında gündemi hep P K K'nın belirlediği görülecektir. P K K şehirlerden on üç on beş yaşındaki çocukları kaçırarak dağ kadrosunu artırmaya çalışıyor. Bu çocukların aileleri Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi önünde B D P'li belediye başkanından yardım istiyor. Neden Diyarbakır Valiliğinden, neden devletten yardım istemiyorlar? Diyarbakır ikinci Taktik Hava Kuvvet Komutanlığı garnizonundaki Türk bayrağının indirilmesi iktidarı muhalefeti ayağa kaldırdı. Bu hepimizi yaraladı. Peki P K K'nın Diyarbakır'da garnizonu basması sırasında devlet neredeydi? P K K terörünün yaptıkları hükümetin, başbakanın, muhalefet parti liderlerinin ağız dalaşına dönüştü. Neticede yapan yaptığıyla kalıyor ve bir sonraki atacağı adımı planlıyor. Daha birkaç gün önce Lice'de inen Türk bayrağının ardından şimdi de Musul'daki Türk konsolosluğu IŞİD militanları tarafından ele geçirildi. kırk polis tarafından korunduğu halde dokuz yüzden fazla IŞİD militanının baskınıyla düştü. İkisi çocuk, kırk sekiz personel rehin alındı. Dışişleri Bakanı gerekli önlemler alındı diyor. Biz bu konuda yapılması gerekenin yapılmasını bekliyoruz. Şahsiyetli dış politika bekliyoruz hükümetten. Mısır'da kendi düzenlediği düzmece seçimle kendisini seçtirip Mursi'nin koltuğunu resmen gasp eden Sisi'ye Amerika Devlet Başkanı Obama'dan sonra Türkiye'nin Cumhurbaşkanı Abdullah Gül kutlama mesajı göndermiştir. Abdullah Gül tarihi ve vicdani açıdan bir hataya imza atmıştır. Ülkemiz bu gidişle nereye götürülüyor? Bu ülkenin sivil toplum kuruluşları neden suskun? Biz Saadet Partisi olarak analar ağlatılmasın ninnisi ile milletin uyutulduğunu düşünüyoruz. P K K'nın cesaretlendirildiğini görüyoruz. Hükümet milletimizi felakete doğru götürmektedir.